İzliyoruz. Dalga geçer gibi açıyor. Ondan sonra biraz oraya bakıyor. Bakıyorlar mı diye bakıyor. Değiştiriyor. Olsun dalga geçer gibi yani. Ben şimdi o kapatacağım.
Yılmaz ben seni geçiyorum.
Ya.
Al onu ya, şuradan su dök. Su dök, közü geçirir o. Şş. Al da oradan suyu aç, soğusun. Vallahi.
Hiçbir işin şey yok.
He.
He?
Yok abi, işe yaramaz o. Saman ya o.
Hiçbir işin aslı yok ha.
Ben sana ta baştan söyledim. Ben dinlesen.
Hiçbir işin aslı yok.
He vallahi hiç aslı yok. Onu yani kardan saydın ama zarar. <laughs> Öbür ateşli şeyi söndürüyor. Tamam.
Yasemin'e yanaşmıyor bugün.
<laughs>
Ateş insan
Vallahi.
He? He?
He.
Midem yanıyor demeye başladı. Ha?
Aynen. Fazlası da zarar canım.
Nereden verdin ki onu? Ha? Yasemin bunu seviyor mu ya?
Hı hı. Seviyor.
Ne diyor?
Anne bu yeni mi ekmek?
Ayşe.
Ha?
Biberlerle şey eti götürseydi.
Tamam. Biber yok yalnız.
Ayşe. Beni de çek Mehmet.
Çektim çektim.
Beni de çek ya.
Al yenge.
Beni mi çekiyor?
Mehmet.
Çektim çektim.
Bay bay.
Çek bak.
E beni de çek Mehmet. Bay bay. Hadi Mehmet. Konuşuklu mu?
He he.
Ana. Hadi.
Evi boyuyorum. Şu anda boyacıyım.
He. Sağ olun işte. Hadi hatıra kalın.
Elimden kaçan yoktur. Ondan sonra evi kirletmişler. Ben de mecbur boyuyorum böyle güzel olsun evimiz. Sabahtan beri uğraşıyorum.
Boya yapmaktan. İşte temizlik imandan gelir derler. Doğruymuş. Çok güzel boyadım. Elime sağlık.
Ekmek yerken de çekme ağzımız yanıyor.
Demirleri de böyle böyle boyuyorum. Duvarları da böyle güzel bir boyayla böyle boyuyorum arkadaşlar. Beni izleyenlere selam. Merhaba. Siz de gelin yardım edin bana. Bak böyle böyle boya yapması var. Çok severim. İzleyene Allah sağlık versin. Böyle yapacaksın işte temizliğini. Burası Hekimbaşı. Burada oturuyoruz. Bizim bu gece kondumuz. Ekmek teknesi. Bakacaksın ki o da sana baksın. Bakmazsan bakmaz. Çürüyen yerine tamir yapacağım. İlla ki. Evet. Güzel böyle yaptık. Çürüyen yerleri. Arkadaşlar. Beğeniyorsunuz mu, beğenmiyorsunuz mu boyamı?
Aleykümselam.
Herkese merhaba. Beni çekiyor. Boya yapayım ya. Selam arkadaşlar.
Eve kiraya vereceğiz ya. Onun için çekiyorum.
Bu ev kiralık.
Şuradan bir acıktım ki ekmek yiyorum, yalan ekmek alsana. Elim değmiyor yemek yemeye.
Aldın mı? <laughs> Ben ablamdan aldım onu.